Hello.
되는 건가 지금?
아직 안 나왔어.
아, 아직 안.
아니야, 지금 이 초 지났어.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Kimler pazar sabahı açılan grup yayınını izledi? Çoğunuz izleyemediniz değil mi? Ben izledim diye hava atmak isterdim ama ben de izleyemedim. Horul horul uyuduğun gecenin sabahına yeni fotoğraflarla uyanmak güzel ama yayınla uyanmak pek hoş hissettirmiyor. Ama üzülmeyin, izleyenler de aslında izleyememiş. Yayını C K'nin Türkiye interneti kalitesindeki telefonundan açmışlar. Görüntü kalitesi sıfır. Devamlı yayın donmuş ama ekrandakilerin kalitesi on numara. Birkaç gündür aşırı sessizleşmişlerdi. Ben de öyle. Ne yazık ki biraz rahatsızdım. Bu gibi anlarda hep B T S'in gelip beni neşelendirmesine alışık olduğum için yokluk çekiyordum. Sabah kaçırmama rağmen yayın açtıklarını görmek işte geldi benim ilaçlarım dedirtti bana. Mesajlarınızı gördüm. Hepsini. Dün gelecektim size ama bugüne nasip oldu. Hazırsanız dedikoduya başlayalım. Yayının tekrarını umarım izlemişsinizdir. Hiçbir şey anlamasanız bile mutlu oluyorsunuz. Gerçi B T S değişti, artık eskisi gibi değiller, olamazlar diyenler de umarım bu yayını izlemiş ve bol bol üzülmüşlerdir. Ben K-pop ile B T S sayesinde tanıştım. Hoşuma gidince diğer idollere, gruplara da bakmıştım. Ama hiçbiri bu kadar bağlamadı beni kendine. Hiçbiri bu samimiyeti vermiyor arkadaş ya. Şöyle bakınca bu adamlar hem birbirlerini hem yaptıkları işi hem de fanlarını deli gibi seviyorlar. Bir kere bile hayal kırıklığına uğramadım ya. Gençliğim onlarla geçti. Yetişkinlik ve yaşlılığım da onlarla geçecek. Dünkü yayın askerden önceki genç deli dolu samimi B T S'ti. Bir kez daha anladım ki bu çocuklar hiç olgunlaşmayacak. Taehyung ile J K'nin birbirlerine sataşmaları yine çok tatlıydı. Kameraman olmak için bu ısrarlı istekleri onları küçük çocuklar gibi sevmek istememe sebep oluyor. J K ile Taehyung yayında çok güzelsin deyip duruyorlar ya. Aslında bu iki sosyal medya bağımlısı yine birilerini taklit ediyorlarmış. Kore'de yabancı birisi bir çalışana Yonhap Bankası'nı sormuş. Ama aksanı yüzünden bu kulağa çok güzelsin şeklinde geliyormuş. Bu yüzden çalışan da bankanın yerini tarif etmek yerine sürekli teşekkürler diyerek yanıtlıyormuş. Bu da Kore'de akım haline gelmiş. Bizimkiler de onu taklit ediyorlarmış meğersem. J K çok güzelsin deyince Taehyung da teşekkürler deyip duruyordu. Bunu J K sayesinde öğrenmişlerdir kesinlikle. Çocuğun ekran süresi o kadar fazla ki her akımı biliyor. Tipik bir Z kuşağı. Peki bu Taehyung'un Jin'i darlayışına ne demeli? Jin açtığı son yayında üyelerin yanına gittiğinde Taehyung'un durmadan ona sarıldığını ve hiç yanından ayrılmadığını söylemişti hatırlarsanız. Jin haklıymış. Bu çocuk abisine yapışık geziyor. Jimin'in zillilik peki? Oğlum üstün nerede? O havlu ne işe yarıyor? Sen niye kıvırta kıvırta yürüyüp bizi deli ediyorsun? Bu kadar cilveli olma artık be. Peki ya Yoongi? Adam beni sevgilisi tarafından ghostlanan aptal aşığa çevirdi. Hiç paylaşım yapmıyor ama üyelerin kameralarına o kadar mutlu yansıyor ki affediveriyorum onu.
Hobi deseniz güneşe benzerliğinin sonuna kadar hakkını vererek ekrandan bile yakıyor. Üstündeki kıyafetler altı yıl önceki kombini olunca benim zaman algım iyice allak bullak oldu. Namjoon tüm bu delikanlarla nasıl başa çıkıyor bilmiyorum ama fazla harika görünüyor. Her baktığımda J K'in ona nasıl aşık olduğunu daha iyi anlıyorum. Jin'in konserlerini bitirmesiyle üyeler artık hepsi bir evde kalıyor ve bütün günlerini birlikte geçiriyor. Haftanın altı günü stüdyoda çalışıyorlarmış. Sadece bir güncük izinleri varmış. Bu yayını da izin günleri olduğu için açmışlar. yedi dakikalık bir merhaba yayını yani. Ama bunun dedikleri gibi bir tatil günü olmadığını gösteren işaretler var. Çekim ekibi de orada. Üyelerin üzerinde mikrofon takılı. E futbol oynadıklarını söylediler. Bu ya Run B T S bölümü ya bir klip ya da bir araya geldiklerinde yapmayı hayal ettikleri Bon Voyage çekimi. Benim içimdeki ses üyelerin Bon Voyage çektiklerini söylüyor. Hem albüm üzerinde çalışıp hem de tatil yapıyorlar. Bunu da içerik haline getirip yayınlayacaklar. Yani bu benim düşüncem, bilemiyorum, başka şey de olabilir. Ama en çok merak ettiğim şey albüm. Müjdemi isterim. Bir şarkımız neredeyse hazır iyikilerim. Spoi Jimin'den geldi. Hava kararınca o şarkı ağzımdan sürekli çıkacak gibi oluyor. Az kalsın nakaratı ağzımdan kaçıracaktım. Spoi vermek istiyorum deyip durdu yayında. Üyeler de ona ağzını kapalı tutmalısın. Kesinleşirse spoi verelim dediler. Siz spoi verin kurban olduklarım, biz anlamayız ki zaten, rahat olun. Şu an biz Jin'in yayında devamlı merhaba merhaba demesine odaklanmış haldeyiz. Acaba bu bir spoi mi diye düşünüyoruz. Ve fos çıkarsa hiç şaşırmam. Mesela J K'nin tırnaklarında bu kez de kırmızı ojeler var. Ne için hala bilmiyoruz bunu da. Umarım üyeler haftada bir kez de olsa birlikte yayın açmaya devam ederler. Bu yayın beni geçmişe götürdü ve çok güzeldi. Taehyung sağ olsun daha da geçmişe götürdü bizi. Minik Taehyung hallerini paylaştı. Bebek Tete koleksiyonum için harika fotikler oldu bunlar. Üyelerle birlikte olduğu paylaşımları yapmayı da es geçmeyerek beni ayrıca mutlu etti. Ah ah, bu çocuk da olmasa ne yapardık? Ya hepsi Yoongi gibi olsaydı? Ay Allah korusun. Tüm bu yoğunluğun arasında hala spor yapmaları beni acayip korkutuyor ama biliyor musunuz? Yani bu kaslarla nasıl bir konsept çıkacak ortaya düşünmek bile istemiyorum. Bu yeni albüm beni gittikçe daha da tedirginleştiriyor. Evet, başka bir sürü şey oldu. Onları da bir sonraki videolarda konuşalım. Bu videoda sadece yayın özeti yaptık. Yayın hakkında aklınızda kalan şeyleri yorumlarda yazın. Dedikoduya orada devam edelim. Sizi morluyorum.